Kayıt. Turkish Players T V'den herkese tekrardan merhaba. Bu sefer bağırmadım, olmadı. Ee, yanımda bugün Myriad var. Heh, bir sene eksiktim psiko. Bir, e, bugün yanımda Myriad S dört League oynuyor var. Burada niye açmıyorsunuz?
Selam.
<laughs> Başlayalım mı?
Bilmiyorum, bir bekleyelim odadakilerin gelmesini de. Bu arada niye bağırmadın başta ya? Ben bağırmanı bekliyordum kulaklarımı tıkamış bir şekilde.
G- gireyim, gireyim bir daha en baştan böyle. Bağırarak. Abi ready.
Ya başlıyor muyuz?
Ha, iki iki zaten bu.
Ha anladım. Dur o zaman. Station iki mi? Tamam.
Hı hı. Evet, cidden biraz tuhaf oldu bu video ya. Ben hep bağırarak başlıyordum.
Valla ben de şaşırdım ya. Şey hani böyle hani merhaba arkadaşlar şeklinde girmeden başladığım için bir içimde şu an içime bir şey oturdu ya.
Olmadı. Gönlün el vermedi mi?
İki de başlayamadım. Bu video olmadı.
İflasın eşiğindeyiz şu an. Maşallah. Valla bak bütün ümidimi senden yana yani. Ben oynamayı bilmiyorum gan.
Ben de bilmiyorum.
Tabi tabi.
Vallahi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hatta bak bilsem ankor kullanmazdım yani.
Aa ezik. <laughs> Anç bebesi. Öyle diyorlar ya.
Ya aynen. Hatta ben direkt şu karşıdakileri bloklayayım ya. Şimdi demesinler.
Yok yok, bir şey dedikleri yok, merak etme.
Olsun, ben yine şeyimi sağlam kazığa bağlayayım da.
Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor. Adam vurmuyor mu bana? Ne yapıyor ben anlamıyorum.
Karşıdakilerden bir tanesi lagger ya. Emin değilim hangisi ama.
Söyleyelim kicklesin.
Yok, gerek yok yani. Benim için lag olması problem değil de o yüzdendir yani. Demesin ya. Boş ver.
Bak kickleyecek. Laftan anlayan adamları severim ben ya. Allah aşkına ya. Abim bunun mantığı ne? Adam... Ah, süper zeka. Adam şey basmış. Sen ne yapıyorsun abi?
Y demekle ankor atmak arasında gidip geldim.
Ezolar. İşte başlamayalım. Ne diyecektim? Ha, adam şey basmış. Ghost basmış. Ne deniyor artık o skill'in, skill'in adına? Basmış. Adam şey yapıyor.
Aa düştün mü?
Süper zeka C S ile üstüme atladı.
E abi biraz konuş bakalım, kanalından bahset bize. Nasıl başladın bu işe?
Vallahi nasıl başladım?
<laughs> Yani yani
Seni örnek aldım. Öyle oldu.
ya bize dediğim işte izleyicilere biraz bahset bakalım. Acaba onlar da seni örnek alıp başlarlar mı?
Vallahi şahsen ben hani normalde bu işe çok gönüllü başladım. Bu hobi bu işi hobi olarak yapıyoruz ama çok tavsiye etmiyorum abi açıkçası.
Zor değil mi?
Çok zor ya. Vallahi billahi öldürür insanı. Hani özel hayat denen bir şey pek de kalmıyor gerçekten. Sonuçta heh,
Yani çünkü hem herkes sürekli böyle seninle zaman geçirmek istiyor ve hepsine yetecek vaktin yok. <laughs> Özel hayatın da var tabii bunun yanında. Biraz zor bir iş ama zevkli ya. Yani
doğru haklısın ama abi nasıl desem eee, şey hani millete videoyu yetiştireyim derken ya da milletin be beğen e, millet beni beğensin derken ne bileyim böyle pek de bir şey kalmıyor yani. Aa! Hadi be olmadı.
A- ya ama yani bilmiyorum. İşini severek yapınca sonuçta ortaya güzel bir şey çıkartırsın. Ortaya güzel bir şey çıkartırsan da insanlar seni sever ya. Tabii böyle benim gibi <laughs> benim gibi böyle gol yemezsen daha çok severler. Güzel olur.
Ya hani şimdi video çekme kısmı falan hiç sorun değil de. Hani beğenmeyen oluyor, gelip saçma sapan muhabbet yapan oluyor ki ben bunu zaten videoyu çektim. Ee, nasıl desem? Benim oyun herkes tutturmuş işte oyna işte oyna işte. Abi zaten ben bu ben bu oyunu zevk için oynuyorum bir. Oyun bir kere zevk için oynanır bu iki. Hani bunun muhabbetini yapmaya değmez bile yani.
Abi zaten şey hani bir insanı zaten dünyada yüzde yüz kimse sevemez ki ya. Bence ben hiç takmıyorum vallahi açıkçası onları. Bir ton şey yazıyorlar. Mesela geçen birisi küfür etmiş.
Hı hı.
Ben direkt eyvallah yazdım.
Ya abi takmayacaksın zaten en güzeli o da ne bileyim hani sonuçta biraz üzüyor açıkçası.
Mutluyum.
Hani sonuçta millet bir şey beğensin diye yapıyorsun bunu ama adamların sana böyle saçma sapan yorum yapması biraz üzüyor açıkçası beni.
Ya tabii canım. Birazcık da olması lazım yani. O kadar da umursamıyorsan zaten hiç yapma canım.
Yok ne, ne bileyim abi, şu an seksen seksen kişi değil falanız. Açıkçası ben memnunum yani. Neden memnunum? Hem beni destekleyen çok hem de e, normalde beni tanıyan arkadaşım çok. Hani e, muhabbetimi bilen var, kişiliğimi iyi bilen var. O yüzden destekleyen çok ama iki üç tane gerizekalı arada çıkmak zorunda zaten.
Yani o zaten klasik ya.
Aa, gerek yok ya muhabbetini yapmaya bile. Neyse o zaman ben ayrı video çekecektim. Sen böyle deyince ben onu da söyleyeyim. Ee, şu an seksen üç müydük abi? Sen en son bakıvermiştin bana.
Sek- seksen seksen küsür de ya hatırlamıyorum ben şimdi.
Neyse seksen kusur. Ee, yüz olunca büyük bir çekiliş yapmayı planlıyoruz. Ee,
Ne vereceksin? A P falan mı? Yoksa sürpriz mi olacak?
yok A P olur yüzde doksan ya.
Yani değil mi? Madem S dört çekiyorsun. Hiç.
Anam. Herif gömdü fena. Yani S dört e, şey e, sadece A P olmaz da yani bu açıkçası sonuçta bizim cebimizden çıkıyor. Herhangi bir kazancımız da yok burada. yüzde doksan A P ve Riot Point olur. Normalde LoL videosu da çekeceğiz de işte çekemiyoruz. Bir sorun var. Onu halletmeye çalışıyoruz şu an. Tek video çeken benim ama dediğim gibi. Onun haricinde bilmiyorum. Verebileceğim başka bir şey var mı? Hani yok yani. Elimde şey var. E, turnuvaya gittik geçen. LoL turnuvası Muğla'da oldu. E, poster, tişört falan var da veremiyorum onları da. E, yasakmış.
Yasak değildir ya. Yani bilmiyorum. Sonuçta hani sen onu kazanmışsın. Takipçin de isterse verebilirsin. Ben, bende de şey var bir ton. S dört şapkası var böyle bizim etkinliklerden almıştım. Yani bir ton dediğim de iki tane falan sanırım. Onlardan birini verecektim de unuttum ben de ya. İstersen onun çekilişini yapabiliriz seninle.
Vay bak böyle bir kıyak geçersen iyi olur.
Değil mi?
Valla ya ben e, açıkçası yaparsam hani açık ve net söylüyorum. E, elimde çok fazla poster var. Hani bu kesin. Bir e, on on yirmi tane, yani on yirmi yirmi yoktur da bir on var rahat yani. Hatta iki tanesi.
Şey, LOL posteri değil mi bunların hepsi?
LOL posteri, LOL posteri.
Bana versene birkaç tane ya.
Tamam. Ay, <laughs> ayıp ediyorsun ya.
Çekilişe katılayım ben ya. Şimdi haksızlık olmasın ama değil mi?
Ya fazlasıyla var elimde. Hatta bir tanesinin kardeş kanalımız var. Vites Gaming. Ona göndereceğim. Rauf, e, Rauf diye bir arkadaş var. Ona göndereceğim. Tekin hatta hediye olur.
Hı.
Anam ne yaptım ben orada? Hani bir an dalgınlığa <laughs> geldim, bir şeyler yaptım. Farkında bile değilim.
Konuşurken oynamak çok zor ya. Hani hakikaten zor.
Fazlasıyla.
E, Bir yandan videonun kasması vesaire falan var. Onu geçtim. Yani konsantre de olamıyorsun ama zevkli yani sonuçta. Şey bu arada e, bilmiyorum hani kullanan var mı ama Steam'den oyun falan da hediye edebilirsin. Kullanıyor musun sen? Kullanıyorsun da.
Steam kullanmıyorum. Steam neden kullanmıyorum? Para yok abi. Cebimizde metelik yok. Hani <laughs> zaten şu A P, e, A P parasını nasıl yapacağım onun hakkında hiçbir bilgim yok. Ama yaparsam da sonuçta e, şey nasıl desem bir grubuz biz. Herkes birbirine yardımlaşır anca öyle olur. yüzde doksan. Zaten dağıtacağım da çok mikt- e, şöyle bir şey olur. Ben bir bizim grupla konuşurum ondan sonra miktarını söylerim zaten. Ama kesin bir on bir K A P olur diye düşünüyorum.
Hmm. Yani zaten miktar önemli değil ya. Önemli olan vermek yani.
Niye burada zıplayamadım?
Düştü mü o arkadaş? Düştü.
Diğer diğer düştü de bu psikoyu biliyorum ben ya. Bir aralar bestim diye geçiniyordu. Bu bestim muhabbetini yapıyorlar ya cidden çok sinir oluyorum.
Ben de bestim.
Abi ben bir bestim var ya of yemin ediyorum benim üzerime best yok yemin ederim bak sana.
Geçen yine arkadaşlarla bestiz. Akıyoruz öyle işte.
Böyle yani sorma.
Ben
Zaten biliyorsun G M'ler benim kanka. Komple. Oyunu satın aldım geçen gün.
hiç. Yani direkt.
Saçmalık ya, yemin ediyorum. Best Sworder, Best Gunner, Best Jumper. Aa, saçma saçma hareketler ya. Adam gibi oynayın oyunuzu ya. Adam olun, insan olun. Yeter ha.
Güzel mesaj.
Yaptım çok güzel bir hareket. Hadi be, vuramadım. Hayır, bir yandan bizim e, Ufuk yardırıyor P M'den, yazma diyorum, yaz, yazdıkça da ben yazmıyorum yazmıyorum çocuğa, çocuk hala yazıyor yüzsüzlük yapıp.
Ben de süper.
Buradan ufak Ufuk anla beni artık. Yazma koçum, yazma. <laughs> Ya ah ah öldür ha ha bunu istiyorsun sen. Al. Eyvah.
Ben de
Anam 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 anam. Bir, bir kastı var ya abi şu an. Oy. otuz F P S'te çekiyorum hani. <sighs> Harbiden hani yani. Sen kaçta çekiyorsun abi videoları?
altmış küsür, altmış iki buçuk oluyor genelde S dörtte.
Ah! Valla otuzda otuzda zor çekiyorum ben açıkçası.
Yani ben de işte şey çekemiyorum. Çok H D çekemiyorum böyle. Ya da H D. Küçük H D.
Adam nasıl vurdu bana orada arkadaş ya. Hack. Bak bu yaptığın oyuncu oyuncu player'lığa sığmaz abi. Adamı stun atıp böyle ne öldürmeler. <laughs> Salak herif aşağı düştü.
Abi köprünün üzerinde stunlanmış birine ateş etmek saçma ya.
Yok. Ya dediğin doğru aslında ama ne bileyim hani. Gerçi arka arkaya stun atınca da stunner diye dal- dalga geçiyorlar. Stunner ne abi? Adam istediği kadar stun atar.
Hiç. Yani zaten yasak olsa limit olurdu. Bind'de olduğu gibi.
Ba- Bokunu çıkartıyorlar ama bazı defa stun, stun kill'e kadar giden eee, hani şu an abimsin, küfür etmek istemiyorum o yüzden. Normalde izleyiciler de istemiyor ama hani şerefsizler de var açıkçası. Hele G V'ler de çok yapıyorlar bunu. Ne bileyim hani bokunu çıkartıyorlar oyunun cidden, o zaman sinirleniyorum ha.
Onu ben de yapıyorum ya böyle. beş altı tane stun falan atıyorum. Zevkli oluyor ama ya. Böyle karşıdakiler küfür falan ediyor.
Abi neresi zevkli Allah aşkına ya. Diğer adam A F K mi oldu, ne yaptı, bir şeyler oldu. Bu arada adamlar bizi zorluyor morluyor ama biz altı iki yeniyoruz valla.
Yo ben de orada
Üh. Adam aldı.
zorluyor.
Zorluyorlardı, biz alıyoruz nedense maçı.
Aa, nasıl düştüm var ya, süper.
Ay. Aa ezik. Adam tutamadı.
Peki dur sana başka bir soru sorayım. Merak ettim şimdi.
Sor Allah'ım gitti. Ana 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 öldüm.
Nasıl başladın Espor'a? Bunu sorayım.
S dörde nasıl başladım? Çok güzel soru. Benim pampam var on iki. on iki ya da on üç sene olması lazım. Arkadaş çok dostum, kardeşim. O, o öğretti. Hani gel dedi böyle oyun var dedi falan filan derken oldu bitti maşallah gibi bir şey oldu.
Herkese arkadaşı öğretmiş herhalde.
Ya öyle oldu ama hani oyunu daha çok gelişmemi sağlayan eee, şey var. Bir iki tane iki kişi sağ olsun. Hani bir kişi abimdir. Eee, Kadir abi diyorum. O B T öğretti. Ne bileyim normalde ben kritik atma diye bir olay varmış. Onu bile bilmiyordum. O öğretti. Onun haricinde başka hani çok da bir şey öğreten olmadı ya.
Yani başlama hikayesi böyle ilginç olan kimseyi görmedim ya. Mesela nasıl başladın dediğim zaman soğuk bir kış günüydü diye başlayanlar falan oldu ama genelde herkese arkadaşı söylemiş yani.
Ya arkadaş aslında arkadaş değil yani. O sadece gösterdi oyunu. Ben kendim indirdim, oynadım gibi bir şey oldu.
Hmm, ben de şeyden ya YouTube'da bir video izlemiştim böyle baktım mavi mavi. Zaten bu mavi pembe tonlarını falan da çok severim.
Hı hı.
Ha dedim bu oyun tam benlikmiş dedim. İşte oradan başladık öyle. Öyle gidiyor işte. Oldu da bitti aynen senin gibi.
Ya abi iki metreden vuruyor herif ya.
O
Hack.
evet.
Kapat oğlum hack'i ya. Anam. Hak zor. Hacker değil miydi o?
Şey gibi bir şey ya o nasıl diyeyim hani böyle. Oyun dili.
Ne?
Oyun dili gibi bir şey ya. Haksor. Daha zevkli yazması böyle. Haksor.
Oha. Ya illa aldıracaklar şeyi, Railgun'u sonra görecekler. Yap, yapma Sergen diye. Şöyle tuhaf bir şey vardır abi bende. Normalde Railgun'la hiç aram yoktur ama var ya ciddiyim Railgun'da bire iyiyim yani. Nasıl desem böyle herifi falan havada vuruyorum rahatlıkla. Ayım yok ama bende. Öyle bir muhabbet var bizde.
Abi S dördün sniper'ı ölüm ya. Yani S dörtte böyle bir sniper kullan. Diğer oyunlarda kullanamazsın. Ben mesela şeyde Battlefield'da ya da Call of Duty'de falan iyi sniper kullanırım yani gayet iyi. Zaten biliyorsun o oyunlar genelde böyle sniper'a dayalıdır yani. Ama işte S dördünki o işi bozuyor ya.
Ha öyle.
Hani böyle F P S oyunlarındaki sniper tarzı en farklı S dörtte herhalde. Bayağı da bir zor. Biraz sıkıcı yalnız ama hoş. <laughs> Her zaman olduğu gibi.
Tabii.
Plazma Sword daha sıcak.
Ne oluyor? Bir şeyler oldu. Hmm. Evet haklısın. Bir de şöyle bir şey var, hani ben söylemem şimdi şu videomda ama ben şeyi çok seviyorum ya. R P G tarzım ne oluyor? R P G oluyor herhalde ya. Yani bu silah tarzı oyunları çok seviyorum. Favorim şeydir zaten. Call of Duty'dir.
Silah tarzı olanlar F P S oluyor. R P G daha çok hani bilmiyorum herhalde Knight falan gibi oluyor. Onlar gerçi M M O falan da oluyor. M M O daha doğrusu. Valla önemli değil ya. Benim için güzel olsun da her türde oynarım.
Aynen. Yani ama şimdi şöyle bir şey var abi. Gidip de bir Black Ops iki oynamak var. Bir de şey var yani. S dört oynamak var. Ama gerçi şöyle bir şey var. Hani e, oyun sağlam olduktan sonra, ata olduktan sonra ne, nasıl derler? Daha çok seviliyor ya. Bak mesela Counter Strike Online. Abi atadır ya. Hani Türkler için vazgeçilmez oyunlardan bir tanesidir. Ki hala öyle.
Hani gel düşünsene bir ya. Hani sen hiç birinin gel sana bir S dörtte koyayım dediğini duydun mu? Gel sana bir C S'de koyayım falan.
Aynen.
Bildiğin bunlar artık kalıplaşmış ya. Gel sana bir PES'te koyayım özellikle. PES ya.
Kol bozuk.
Kol bozuk. <laughs> Aynen kol.
Hiçbir zaman düz olmaz ama o kol.
Tabii.
İlla bozuktur bir şekilde.
Yenilerinki her zaman bozuktur ya. O öyle.
Aynen. Of.
Abi anca ölüyoruz ya.
Anam. Ya abi kaçacağım kaçamıyorum var ya, F P S düşüp düşüyorum, bir şeyler oluyor. Kasıyor bir anlık.
Aha.
Vuramadım. Bak şu hareketi ben de yapıyorum.
Göremiyorum.
Şu an gördün mü?
Hayır. Base'teyim.
Abi ne biliyor musun? Şu sniper'la vuruyorsun, shield basıyorsun, ondan sonra tekrar hızlıca vuruyorsun ya.
Ha ha ha. Ben onu köprü kırmak için kullanıyorum.
O hareketi yapıyorum. Çok deli dehşet oynarım ben. Hadi atamadım. Şimdi dedim ya sana oynarım diye. Ama şöyle bir şey var. Gel gelelim bana sorsan Sergen nasıl yapıyorsun diye. Yemin ederim ki bilmiyorum.
Spam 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 spam.
Basıyorum rastgele bir şeyler oluyor. Ne yapıyor bu herif anasını satayım? Arka arkaya vuruyor. Yüzsüz bir bırak gidelim.
Aynısı Airgun'la da oluyor işte. Airgun'la olan hareket.
Airgun.
Oo.
Vuramadım da. Çok koydu bana bak.
Dedin ya S dört League şapkası diye. Biz aslında e, ben bizimkiler işte bir turnuvaya gittiğimizde şeydi, bizim arkadaşlar arkadaşlardan bir arkadaşlar arkadaşın arkadaşı Timo şapkası için, her neyse arkadaş işte, çocuğun biri velet Timo şapkası için gitmiş oraya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Timo şapkasını da vermediler orada. Çocuk çok üzüldü ya. Eve geldim dedim Timo şapkası ne acaba dedim LoL'de.
Ben-
Bir baktım bayağı güzel bir şeymiş aslında.
Onlardan yapmıştım ben ya.
Var videosu ya şeyde ee, ne bileyim bu Iron Sword, Diamond Sword falan hepsinin var videosu.
Hı hı.
Aslında yapıp var ya, hediye etmek var ha.
Ya onu zaten bir, sürü- bir sürü kişi yapıyor ya. Mesela şey yapıyorlar işte. Böyle küçük LOL figürleri falan yapıyorlar. Hediye etmiyorlar da onlar daha çok satıyorlar tabii ama çekilişler falan da oluyor. Denk gelmiştim yani.
Ben şimdi iki tane videoya katıldım. Ee, kardeş kanal değil de. E, kardeş kanal aslında e, daha bir video çekmedik, konuşma şansımız olmadı ama e, şey var, Otacoin var. Otacoin'in bir tane çekilişi var şu an, Hitman Hitman Absolution Abs- Absolution sanırım.
Hepsi olur içinde geçti.
Absolution. Neyse abi. Onun çekilişine katıldım. Şimdi bakalım hayırlısı neyse olsun.
Hayırlısı.
Çaktırma, oynayamayacağım için ben kendim kazanırsam çekiliş <laughs> çekilişe sunacağım ben de onu. Yüzsüzlük yapacağım.
Çok zevkli ya. Vallahi Hitman oynuyordum ben ama videoya falan da çektim de hiç koyma fırsatım olmadı.
Ben videoyu çekmedim.
Fırsatım olmadı derken koyamıyorum.
Aha kapı. Bir saniye kapı geliyorum.
Yalnız mı kaldım ben şimdi? Ee, yalnız kaldım. Süper.
Özür dilerim. Ya Hitman, Hitman benim bilgisayar hani kaldırmaz abi. Yemez yani onu bir kere.
Ah düştüm lanet.
Aa, öldüremedim. Ben de öleceğim.
Arkandan gelmesin de problem olmaz.
Gittim. Hadi be, gitmedim. Sen aslında gelsen buradan beleş atsan güzel olur ha. Beleş diyorum bak işte.
Benle uğraşıyorlar zaten ya, yürüsün.
Teki gidecek de. Tekini almam zor ya. Yani şu salak herif şahit basıp durmasa alacağım da.
Biraz daha tak. Sen al yine topu, ben oyalayayım. Oh, lazere girdim.
Oh G G.
Yay.
<laughs> Bir daha dedi yüzsüz.
Ben bitiş hareketimi de yapayım da.
Ben hiçbir hareket yapmıyorum. Böyle durumu, duruş şekli çok cool. Yalnız ben de ben de altıma şey gitseymişim seninkinden. Olacakmış biraz.
Yüzyıllardır aynı kıyafeti giyiyorum ben ya.
Bak, profesyonel oyuncu belli oluyor. Bak ne dedi adam? Hiç kimseye ikinci bir şans tanınmaz dedi. Adamı takdir ettim bu saatten sonra. Neyse ben o zaman kapanış konuşmasını yapayım.
Evet.
Bugünkü konuğumuz Myriad oldu. Senin girişle aslında senin adını şey söyleyeyim. Sen nasıl söylüyorsun? Myriad S dört League oynuyor mu diyordun.
Öyle bayağı bir uzatıyordum ben o M'yi ya.
O zaman bugün yanımız, bugünkü konumuz Myriad <laughs> oldu. Videoyu beğendiyseniz, e, ya videoyu, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu hiçbir zaman tutturamayacağım ya. Video
Abi yalnız bir saniye. Kendi adımı yanlış yazdım. Nasıl bir hayvanım ya. Mariyad yazdım ya.
bir şey demiyorum. Kapat videoyu. Kapat, kapat.
Piston aşağı deyip gidiyoruz o zaman. Görüşürüz. <laughs>
<laughs>